Arkadaşlar merhaba herkese. Güzel bir poğaça yapacağız. Bugün hafta sonu inşallah nasip olursa birlikte yapmaya çalışacağız. Şimdi ben malzemelerini hazırladım. Burada bir paket kuru mayam var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi ben bunları atacağım. Bire bir katacağım. Çünkü yarım yarım koydum. Bir su bardağı su, bir su bardağı da süt koydum. Bunu güzelce hafif ılıttım. Bu şekilde iki bardak yaptım. Yani bire bir ölçü. Bir su bardağı süt, bir su bardağı da su koydum. Bir su bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Şimdi ben bunları güzelce bir karıştıracağım. E, iki yumurta beyazı var. Bir yumurtanın tüm e, hali var burada. Çünkü ikisinin sarısını üstüne ayırdım. O yüzden böyle bu şekilde iki tane yumurta sarısını üzerine ayırdım. Ağzını da kapatıp hava almaması için e, koyacağım. Şurada bir damla böyle sütüm kaldı. Bu kadar sütü de pakette kalsın istemiyorum çünkü değerlenmesin. Şimdi ben bunu güzelce ilk önce bir şekeri, tuzu, mayası karışana kadar güzelce kavuracağım. Güzel kavuracağım diyorum. Çırpacağım. Bu şekilde biraz çırptıktan sonra böyle zaten kabarıyor kendi başına, sıcak ılık böyle şey olduğu için, süt olduğu için suyu da ılık. O şekilde bu şekilde karıştırdım. Şimdi ben bunları güzelce çırptım. Yavaş yavaş ununu ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Burada yaklaşık üç dört su bardağı unum var. Ben birazcık da artı yanıma aldım. Burada üç üç buçuk su bardağı arası un var. İsterseniz tereyağı, margarin eritip de koyabilirsiniz ama ben sade sıvı yağ ile yapacağım. Bugün ek yapmayacağım yanına.
Çok katı bir hamur olsun istemiyorum. Biraz böyle yumuşak kulak memesi kıvamında diyorlar ya, o şekilde olsun. Poğaçamız daha güzel oluyor. Puf puf kabarıyor. İsterseniz beyaz peynirli, isterseniz kaşarlı. Ben bugün yarısını sade, yarısını kaşarlı yapmayı düşünüyorum çocuklar sevdiği için. İçinde şeker olduğu için elinize yapışabilir. Hiç sorun değil. Evet, bu şekilde güzel bir hamur oluyor. Yumuşacık kıvamında. Ben şimdi bunu böyle elime hafifçe sıvı yağını ekleyip bu şekilde dediğim gibi kat olursa e, poğaçalar sert oluyor. Bu şekilde böyle yaparsanız gayet yumuşak ve puf puf oluyor.
Evet arkadaşlar, gayet güzel bir hamur oldu, yumuşacık. Bu şekilde sıvı yağ yaparsanız elinize de yapışmıyor. Poğaçamız da güzelce oluyor. Şimdi ben bunun ağzını streçleyeceğim. Bir yirmi dakika falan dinlenmeye bırakacağım. Kabarsın çünkü kendine gelsin. Hemen ağzını kapatmaya çalışacağım. Şu şekilde şöyle streçleyeceğim. Evet, bu şekilde hem de sıvı yağlı olduğu için e, bezimize de yapışmıyor. Gayet de güzel oluyor. Şimdi kabarsın. Biraz bekleyeceğiz bunun kabarmasını. Evet. Pratik işler hayatımızı kolaylaştırıyor. Ben de günlük Zeliş'in günlük hayatından anca bu kadar böyle malum işten gelince pratik şeyler daha kolaylığımıza geliyor ve günlük hayatımızı kolaylaştırıyor. Güzel yanına kahvaltı türü sıcak bir çay. Gayet güzel. Çocuklar da seviyorsa başka da yanına bir şey gerek yok diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, poğaça hamurumuz çok güzel kabarmış ve mis gibi de böyle maya kokuyor. Şimdi ben bunu bu şekilde alacağım. İster elinize unlayın yapışmaması için, isterseniz sıvı yağ ile yapın. İkisi de gayet güzel oluyor. Hiç fark etmez. Ben böyle bir şey bu şekilde yapıp bir tane sade göstermek istiyorum. Böyle açma şeklinde. Bu şekilde de çok güzel kabarıyor. Pufur pufur bir poğaça oluyor.
Evet, şimdi bunu da kaşarlı yapacağım. Böyle çeşit çeşit çocuklar nasıl istiyorsa o şekilde yapacağız birkaç tane. Böyle. Hamurumuz bu arada çok güzel yumuşacık. Tam poğaça hamuru olmuş. İstediğiniz şekli vermesi size bağlı. Artık nasıl seviyorsanız o şekilde verebilirsiniz. Ama gerçekten puf puf oluyor. Gül böreği gibi oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Birkaç tane daha yapalım. İçinde de kaşar olunca sıcak sıcak da yediğimiz zaman gerçekten çok lezzetli oluyor.
Evet arkadaşlar, ben bunu birazcık böyle bir beş altı dakika tepsi mayası yaptım. Üstünü kapattım. Şimdi bu biraz daha beklesin. Ben diğerlerini yapana kadar. Bunları da bu şekilde yaptım. Pizza gibi oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Buna bir tatlı kaşığı kekik, bir de salça, şunu bir çay kaşığı da sıvı yağ akıttım. Zaten poğaçamız yağlı olduğu için çok da akıtmadım. Sadece bir tatlı kaşığı salçamı açtım. Lezzet veriyor, hem de böyle pizza tadında oluyor poğaça. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde bunları böyle yayacağım şimdi. Hem kolay hem de çeşit çeşit yaptığınız için daha güzel, farklı gözüküyor. Misafirlerinize, beş çaylarınıza ya da canınız istediği zaman kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Bunları bu şekilde yayıyoruz. Siz istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz ama ben sadece biber, zeytin, domates koyacağım. Bir de kaşarını koyacağım üstüne. Birazcık altına kaşar. Bunu böyle yayıyorum hemen.
Siz mantar da koyabilirsiniz, mısır da atabilirsiniz. Ne istiyorsanız sebze olarak kırmızı biber, her çeşidini arzunuza bağlı koyabilirsiniz. Ben böyle bir iki tane süs için zeytin. Bunları bu şekilde ayırıp çok seviyorsanız koyabilirsiniz ama sadece görsel için şey yapıyorsanız bu şekilde de koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi dizin, hiç problem değil. Zaten pişince hepsi gidiyor. Hem lezzetli hem de görsellik açısından çok güzel oluyor. Şimdiden denemenizi tavsiye ederim. Böyle gelişi güzel dizdim biberlerimi. Şimdi kalanları da bu şekilde böyle üzerine bol kaşarlı. Evet, şuralar yanmasın, kenarlarına akanlar yanıyor malum. Evet, görselliği bile şimdiden çok güzel duruyor. Şahane bir görsel. Şimdi ben bunu yüz elli dereceye ısıttığım fırına atacağım. Birazdan bir beş on dakika sonra azıcık yükseltirim. Belki yüz seksene. Çünkü fırından fırına değiştiği için hani siz bilirsiniz artık kaç ayarında pişirmek istiyorsanız, ama kontrollü bir şekilde, çünkü kaşarlar yanmasın istiyorsanız pişirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun yumurtalarını sürdüm, bitirdim. Güzelce hemen fırına vereceğim artık. Evet arkadaşlar, pizzamız da poğaçamız da pişti. Çok güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Sıcacık şu an. Pufur pufur, hiç de sert değil, böyle yumuşacık, çıtır çıtır, altı kızarmış. Çok sıcak. Evet, poğaçamız da bayağı bir yumuşak ama çok sıcak şu an. Birazcık bir dinlenmesi lazım. Bayağı bir sıcak şu an. Evet. Eğer denerseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma destek için abone olmayı da unutmayın. Zeliş'in günlük hayatından bu kadar şimdilik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.